Savaşlar, seçimler, gerilimler, suikastlar ve niceleri. 2024 dünyada en çok seçimin yaşandığı, gerilimlerin de had safhaya çıktığı hareketli bir sene oldu. Geçtiğimiz yıl boyunca Orta Doğu kaos içindeydi. İşgalci İsrail Gazze'ye yönelik 7 Ekim 2023'te başlattığı saldırıları sürdürdü. Bu süreçte on binlerce Filistinli İsrail ordusu tarafından vahşice öldürüldü. İşgalciler 23 Eylül'den sonra da Lübnan'da yıkıcı saldırılara başladı. Kısa süre sonra ateşkes gerçekleşse de İsrail 2 ay içinde binlerce sivili öldürdü. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi de Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'la birlikte içinde bulunduğu helikopterin düşmesi sonucu 19 Mayıs'ta hayatını kaybetti. Saatler süren arama sonucu bulunamayan enkaz, Türkiye'nin gönderdiği insansız hava araçlarıyla bulunmuştu. Olayda İsrail'in parmağının olduğu söylense de Tahran yönetimi bunun bir helikopter kazası olduğunu açıklamıştı. Bu kazadan bir ay önce İran ordusu İsrail'e yönelik yüzlerce balistik füze fırlatmış, Tel Aviv yönetimi bunun karşılığı olacağını duyurmuştu. Filistin'i tanıyan ülke sayısı da arttı 2024'te. Norveç, İrlanda, İspanya, Ermenistan ve Slovenya Filistin'i resmen tanıyan 140'tan fazla ülkenin arasına katıldı. İşgalciler bu süreçte Hamas ve Hizbullah'ın üst düzey isimlerini de hedef aldı. Hamas lideri İsmail Haniye ve ondan sonraki lider Yahya Sinvar işgalciler tarafından şehit edildi. Haniye 31 Temmuz'da İran'da, Sinvar ise çatışma sahasında Gazze'de suikasta uğradı. Suikasta uğrayan isimlerden biri de Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'tı. Nasrallah, Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta komuta merkezinin hedef alınması sonucu İsrail Hava Kuvvetleri saldırısıyla 27 Eylül'de hayatını kaybetmişti. Orta Doğu'nun birçok noktasında uluslararası hukuku çiğneyen yönetimden önemli isimler bu süreçte Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından yargılandı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Yoav Gallant hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından 21 Kasım'da tutuklama kararı çıkarıldı. Gazze'de gerçekleştirilen tutuklama kararına gerekçe olarak insanlık suçları ve soykırım gösterildi. Öte yandan Türkiye için de önemli bir gelişme yaşandı. Hava Kuvvetleri'nde F-16 pilotu da olan astronot Alper Gezeravcı, bilim görevi için Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitti. Başarılı göreviyle uzaya çıkan ilk Türk vatandaşı unvanını elde ederek Türk tarihine adını altın harflerle yazdırdı.
Adından sıkça söz ettiren bir diğer Türk, olimpiyatlardaki duruşuyla dünyaca ünlenen Yusuf Dikeç olmuştu. Atıcılık alanında olimpiyatlarda yarışan Dikeç, atış sırasında verdiği pozla tüm dünya adına 2024 yılının en ünlü isimlerinden biri haline gelmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nde tüm dünyanın yakından takip ettiği başkanlık seçimleri de Kasım ayında sonlandı. Trump başkanlık yarışını rakibi Kamala Harris'in önünde tamamlayarak koltuğu Joe Biden'dan devralmaya hak kazandı. 20 Ocak'ta da resmen görevine başlayacak. Öte yandan Avrupa Parlamentosu'nda da seçimler yapıldı. Parlamentoya milletvekili gönderen Avrupa ülkelerinin çoğu sandıktan aşırı sağ üstünlüğüyle çıktı. Seçimlerdeki aşırı sağ furyası kıta genelinde faşizmin yükselişte olduğunu gösterdi. 2024 Ukrayna ile savaş halindeki Rusya için de hareketliydi. Moskova'da 144 kişinin hayatını kaybettiği Crocus City Hall konser salonuna düzenlenen terör saldırısı Rusya için 2024'ün en önemli olayı olarak kayıtlara geçti. Rusya'da diğer bir önemli gelişme Mart ortasında devlet başkanı seçiminin düzenlenmesi oldu. %77,49 katılım olan seçimde %87,28 oy oranıyla galip gelen Vladimir Putin 5. kez Rusya devlet başkanı oldu. Rusya-Ukrayna hattında da gerilim artarak devam ediyor. 2024 yılı içerisinde savaşın birinci gününü geride bıraktık. 2024 Ukrayna'nın savunma pozisyonundan çıkarak Rusya toprağı Kursk'e yönelik askeri harekatla saldırı pozisyonuna geçtiği yıl olarak da kayıtlara geçti. Ukrayna savaş boyunca ilk kez ABD ve İngiliz yapımı çok sayıda balistik füzeyle Rusya topraklarını vurdu. Bu süreç Rusya tarafından Ukrayna destekçisi ülkelere yapılan nükleer tehditler ve Moskova'nın nükleer doktrini değiştirmesiyle sonuçlandı. Ve hayli hareketli geçen 2024 yılının sonlarına doğru 61 yıllık Baas rejimi son buldu. Suriye özgür kaldı. Türkiye'nin rolü tartışıldı haftalarca. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın bir anda Suriye başkenti Şam'da görüldü. Şoförü de Suriye'nin yeni lideri Ahmet Eşşara'ydı. Ardından Fidan'ın ziyaret gerçekleştirdiği ülkede Türkiye demokratik dönüşümü destekleyen yaklaşımıyla tüm dünyada Suriye için önemli bir faktör olarak anılmaya başladı. 2025 yılının da tüm dünya için hareketli geçeceği bir yıl olması beklenirken, Orta Doğu, Asya ve Avrupa'da yükselen savaş tehditlerinin gölgesi önümüzdeki yılları da domine edecek gibi duruyor.